Ne diyor bu adi herif ya? Ha?
Deli mi ne?
Ne oldu yine ya? Şimdi niye kavga oldu?
Yok bir şey tatlım. Baban sinirlendi işte.
Babam niye hep sinirleniyor abla?
Ben de bilmiyorum. Öyle işte.
Caroline kim? Niye bizim evimize geliyor?
Hadi Osman'cığım geç oldu artık yatalım.
Hayır hayır hayır. Ben uyurken konuşacaksınız değil mi?
Salak.
Çok bilmiş tombalak tospa. Hadi bakalım yatma zamanı. İyi geceler. Sen nasılsın? Canın çok yandı mı?
Ben alışkınım. Asıl mandoline yazık oldu.
Hadi bakalım. İyi uykular.
Annem ne zaman gelecek?
Yakında.
Ne zaman ama?
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Kandırma beni. <laughs> Hani ellerini böyle kafana koyup dans ediyorsun ya, öyle dans etsene.
Şuna bak ya, beni şebek mi yapacaksın sen?
Hadi ya. La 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 la.
Hmm, bir düşüneyim.
Diri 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 diri. Hadi bakalım. Bu kadar şebeklik yeter. İyi uykular.
Sana da iyi uykular, ben ablamın da iyi uykular, Mete abime de iyi uykular. En çok da anneme iyi uykular.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.